Herkese merhaba. Bugün akşam vlog iki çekiyoruz. Hemencik bu sefer Dalili Garnier'in yüz temizleme jeliyle yüzümü temizleyeceğim. Kollarımı açayım. İlk önce yüzümü açacağım. Şey. Maybelline'in maskarasını sürdüğünde asla resmen çıkmıyor. Bu arada canlarım bir tane daha makyajı vlog attım. Maybelline'in ve Beaulis'in ürünlerine kıyaslı vlog. Ev şey videosu. Onu da hemen bu videodan izleyin. Onu da sonra izleyin. Çünkü seri olarak. Sonucumu yüzüme ıslatıyorum. Bu görüntü için cidden çok özür dilerim. Video kapağı.
Ben arkadaşlar havlu kullanmıyorum çünkü havlunun bakteri topladığını ya inanıyorum. Kendi havlum olsa bile bakteri topluyor bence. Bir peçeteyle yapmak bence daha iyi. Şimdi sıra geldi diş fırçamada. Atın tutan ben seni şeker at. Burada yarın sabah vlog çekmeyi planlıyorum. Çek. Aa! Arkadaşlar. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ya kapağını kapatırken oraya düştü. <laughs> Bu sefer senin düşmene izin vermem. Bu arada gördünüz mü çekerken? <laughs> Her şeyi yıkıyorum. Yarın sabah vlog çekerim diye düşünüyorum. Ondan sonra arkadaşlar e, arkadaşım Advent Calendar hazırlayacağım. Onu da çekerim. Ha bir dakika. <laughs> Unutmadan söyleyeyim. Size de Advent Calendar hazırlayacağım çekiliş olarak.